Göklerden gelen bir uğultu ve ardından başlayan taş yağmuru. Çığlık çığlığa kaçan insanlar. Allah'ın peygamberine karşı gelen, saldıran bir toplum. Bir kavmin Allah'ın gazabına uğrayışı ve yok oluşu. Lut kavmi, Sodom ve Gomorra'nın yok oluşu. Hazreti Lut, Tevrat'ta Terah'ın çocuklarından Haran'ın oğlu ve Hazreti İbrahim peygamberin yeğeni olarak gösterilir. İslam öncesi Arap toplumunda bilinmeyen Lut kelimesi İbranice ve Süryanice olduğu ileri sürülmektedir. Haran, Ur şehrinde öldükten sonra Terah oğlu İbrahim'i, gelini Sare'yi ve torunu Lut'u alarak Harran'a gelmiştir. Terah, Harran'da öldükten sonra Hazreti İbrahim yeğeniyle birlikte Kenan diyarına gelmiştir. Hazreti Lut, Hazreti İbrahim'in Mısır yolculuğuna da katılmış, Mısır'dan tekrar Kenan diyarına dönen Hazreti İbrahim ve Hazreti Lut'un çok miktarda koyun ve sığır sürüleri vardı. Buna karşılık bölgede az sayıda kuyu bulunduğu için adamları arasında tartışma çıkınca Hazreti Lut onlardan ayrılarak verimli Erden Havzası'na, şimdiki İsrail ile Ürdün arasında vadide kalan iki büyük şehirden biri olan Sodom'a yerleşir. Sodom ve Gomorra şehirlerinin halkı Elam kralı Kedorlaomer'e isyan edip yenilince şehirler ele geçirilmiş ve Hazreti Lut da esir düşmüş ve mallarına ganimet olarak el koyulmuştur. Hazreti İbrahim yeğeni Hazreti Lut'un esir düştüğünü haber alınca Sodom ve Gomorra şehirlerini yağmalayan krallara savaş açarak onları mağlup eder ve yeğeni Hazreti Lut'u esir olmaktan kurtarır. Kitab-ı Mukaddes Tekvin on dört on altı. Avram yağmalanan bütün malı, yeğeni Lut'u, Lut'un mallarını, kadınları ve halkı geri getirdi. Eski Ahit'in sözü Tekvin kitabında sözü edilen günahkar kentler, Eski Ahit yani Kutsal Kitap, Kitab-ı Mukaddes'in İbranice kaleme alınmış olan ilk kısmına Hristiyanların verdiği isimdir. Yahudilerin Tanah ve Müslümanların Tevrat ve Zebur olarak kabul ettikleri kitapları içinde barındırır. Tekvin ise yaratılış kitabıdır. İsrail oğullarının atalarını ve Yahudi milletinin asıllarını açıklayan bir kitap olarak görülür.
Konumuza dönecek olursak, İsrail'de Lut Gölü'nün güneydoğusundaki El-Lisan Yarımadası'nın güneyinde sığ suların altında kaldıkları tahmin edilmektedir. Milattan önce bin dokuz yüzlerde İsrail'deki Şeria Irmağı'ndan Doğu Afrika'da Zambezi Irmağı'na uzanan Büyük Rift Vadisi'nde meydana gelen bir depremle yok olduğu düşünülmektedir. Tekvinde bu iki kentin işledikleri günahlardan ötürü gökyüzünden yağan ateşle yok edildiği anlatılmaktadır. Arkeolojik bulgular bölgenin Orta Tunç çağında ekilebilir olduğunu, tarım yapmaya uygun tatlı su kaynaklarının da bulunduğunu göstermektedir. Bu nedenle Hazreti İbrahim'in yeğeni olan ve ona ilk inanan kişi olan Hazreti Lut, Sodom ve Gomorra'nın yer aldığı Sittim Vadisi yani Lut Gölü'nü hayvanları için seçmiş olduğu düşünülmektedir. Kitab-ı Mukaddes'te sözü edilen kükürt ve ateşin bölgenin jeolojik yapısını bütünüyle değiştiren deprem sırasında yer altındaki petrol ve doğalgaz kaynaklarının patlayarak yanmasından kaynaklandığı sanılmaktadır. Lut kavmi, İslam inancına göre milattan önce bin dokuz yüz yıllarına kadar varlığını sürdürmüş topluluk. Bu kavim bir doğal afet sonucu yok olmuştur. Bu şehrin eski ahitte adı geçen Sodom olduğu kesinlik kazanmıştır. Lut Gölü'nün deniz seviyesinden yedi yüz doksan dört metre aşağıda olması, bu bölgede bir çöküş olduğu, bunun Kur'an'da anlatılan olaylarla benzerlik göstermesi ve Tevrat'ta Sodom şehrinin de böyle bir akıbete uğramış olması, Lut kavminin burada yaşamış olabileceğine kanıt olarak gösterilmektedir. Kur'an'da Lut kavmi. Kur'an'a göre yasak olan aile içi, akraba arası ilişki, kendi hemcinsleriyle olan ilişkileri ve sapkınlıkları kavim içerisinde doğal bir hale gelmişti. Hazreti Lut peygamberin gönderildiği bu kavim tamamen yoldan çıkmış, bitmek bilmeyen ahlaksızlıklarına devam ediyor, putlara tapıyorlar, hırsızlık yapıyorlar ve güçsüz olanı eziyorlardı ve zapt edilemez bir hal almışlardı. Kur'an'a göre bu tür sapkınlık ilk defa bu kavmin içinde görülmüştü. Allah Lut peygamberden kavmini uyarmasını istemiş. Kur'an-ı Kerim'de Şuara suresi yüz altmış yüz altmış altı ayetlerinde şöyle denilir. Lut kavmi de peygamberleri yalancılıkla suçladı. Kardeşleri Lut onlara şöyle demişti.
Allah'a karşı gelmekten sakınmaz mısınız? Bilin ki ben size gönderilmiş güvenilir bir elçiyim. Artık Allah'a karşı gelmekten sakının ve bana itaat edin. Bunun için sizden karşılık beklemiyorum. Benim ecrimi vermek yalnız alemlerin Rabbine aittir. Rabbinizin sizler için yarattığı eşlerinizi bırakıp da insanlar arasından erkeklerle mi beraber oluyorsunuz? Doğrusu siz haddini aşan bir kavimsiniz dedi. Ancak kavmi Lut peygambere inanmamış ve onu umursamamışlardı. Kendi karısı da isyan edenlerden biriydi. O da inanmamış ve kafirlerle bir olmuştur. Allah kavme sapkınlıklarını sonlandırmaları için erkek kılığında Hazreti Lut peygamberin evine meleklerini göndermiştir. Bunu gören isyankar karısı durumu halka bildirir. Halk Hazreti Lut'un evinin etrafını sararak misafirleri onlara teslim etmelerini söylerler. Hazreti Lut peygamberin nasihatlarına aldırış etmezler ve kapının önünde isyanlarına devam ederler, evin kapısını zorlarlar. Hazreti Lut, bunlar benim misafirimdir, sakın beni utandırmayın, Allah'tan korkun, beni rezil etmeyin dedi. Hazreti Lut'un kavmi, biz seni el alemin işine karışmaktan men etmemiş miydik dediler. Yalancı değilsen, doğru söyleyenlerden isen Allah'ın azabını bize getir dediler. Onlar Hazreti Lut'un misafirlerine, Allah'ın meleklerine kötülük yapmayı planlamışlardı. Hemen biz onların gözlerini silme kör ettik. Haydi azabımı ve uyarılarımı tadın dedik. Ve gözleri kör olan kalabalık panik ve şaşkınlık içinde kaçmaya başladı. Melekler Hazreti Lut'a, ey Lut, biz Rabbinin elçileriyiz. Onlar sana asla dokunamazlar. Sen gecenin bir vaktinde ailenle yola çıkıp yürü. Karından başka sizden hiç kimse geride kalmasın. Çünkü onlara gelecek olan azap şüphesiz ona da isabet edecektir. Hazreti Lut yanında iki kızıyla birlikte kaçmaya başlar. Emrimiz gelince oranın altını üstüne getirdik ve üzerlerine balçıktan pişirilmiş, istif edilmiş taşlar yağdırdık. O taşlar Rabbinin katında işaretlenerek yağdırılmıştır. Hangi taşın hangi sapığın başına ineceği, beynine ineceği yazılıydı. Hazreti Lut'un karısı da bu kavimle beraber helak olmuş ve yok olmuştur. Araf Suresi seksen seksen dördüncü ayetler. Lut'u da peygamber gönderdik. Kavmine dedi ki, sizden önce insanlardan hiçbirinin yapmadığı fuhşu mu yapıyorsunuz? Çünkü siz kadınları bırakıp da cinsel tatmin için erkeklere yanaşıyorsunuz. Doğrusu siz haddi aşan bir topluluksunuz.
Kavminin cevabı, onları Lut ve arkadaşlarını memleketinizden çıkarın. Çünkü onlar fazla temizlik taslayan insanlar demelerinden başka bir şey olmadı. Biz de onu ve karısı dışındaki aile fertlerini kurtardık. Karısı geride kalanlardan, kafirlerdendi. Ve üzerlerine dehşetli bir taş yağmuru yağdırdık. İşte gör günahkarların sonunun ne olduğunu. Bu tür videoların daha fazla gelmesini istiyorsan kanalıma abone olup videomu beğenebilirsin ve ayrıca düşüncelerini yorumlar kısmından bizimle paylaşabilirsin.